Başta sizin yanınızdaymış gibi yaparlar. Sizle beraber bağırır çağırırlar. Bu zamanlı bir tezgah tabii. Biraz zaman alıyor bunu yapması. Sonra karşı tarafla kavga ediyormuş gibi yaparlar. Bu arada güveninizi kazanırlar. Bu arada biraz zaman geçer tabii. Sonra eninde sonunda bir noktada o sizin ilk başta karşı çıktığınız şeye ikna eder bunlar sizi. Ülkeden karşı çıkan olursa da birliğimizi bozma, sus konuşma, birliğe ihtiyacımız var, aman öyle deme, aman böyle deme gibi şeylerle uyuturlar sizi. Mesela Irak'ta biz Iraklıları resmen teslim olmaya ikna ettik. Iraklılara bir şekilde Amerika'ya teslim olmanın iyi bir fikir olduğuna ikna ettik adamları. Uzun zaman aldığı için bu iş biraz kargaşalıdır. Biraz da güven kazanmaları gerekir önce. Siz fark etmezsiniz, bir anda ilk başta karşı olduğunuz tiplere benzemeye başlamışsınız. Bu adamların görevi de budur. Artık yerlisi çıkarsa burnumuzdan spreyle mi verirler, kabamızdan iğneyle mi verirler, o kısmı ben bilemem. Emin olun bir noktada bunu söyleyecekler size. Bak bu yerli, bunda sıkıntı yok, gel ol kurtul diyecekler. Hatta demeye başladılar bile. Adam çıkıp hiç yoktan vakvakı ol. Ne dedi o? Abi hayat mı bir şey dedi ya. Vakvakıoğlu iyidir dedi. Dedi yani, ben demiyorum. Dedi bakın. Adamlara kanmayın arkadaşlar. Bu adamlar tekin pabuç değil. Emin olmadan bir şeyden konuşmam. Size tekrardan söylüyorum. Bir noktada size bu yerlinin iyi olduğunu söyleyecekler. Sprey mi yapacaklar artık burundan? Başka bir şekilde o grefeni sokacak bu adamlar sizin vücudunuza. Ve siz bunu kendiniz isteyeceksiniz. Niye? Zaman geçti çünkü bu adam bunca zaman senin yanında mücadele verdi, sözüm ona. Ve sen ona güveniyorsun. Bu iş böyle işler arkadaşlar. Kontrollü muhalefet işi zaman alan bir tezgahtır. Ve bu adamlar fark ettiğiniz üzere uzun bir zaman içerisinde hepimizin güvenini kazandı. Ama çok açık verdiler. Yine aynı şey, farkında değiliz. Bakın adamların peşine takılmış gidiyoruz. Şimdi o karşı çıktığımız, bizi aylardır, 20 aydır baskılayan, sansürleyen, hakaret eden, aşağılayan tiplerin aynısına dönmüşüz. Bakın onlar ne diyordu? Bakın yorumlara bakın, bakın bu akşamki yorumlara bakın. Onlar ne diyordu? Siz ölün, siz böyle olun, siz böyle olun. Şimdi aynısını aksi fikir beyan edene bizim safkanlar söylüyor. Farkında mısınız? Bu tezgahlara gelmeyin kardeşim. Gelmeyin, sonuna kadar direnin. Hiçbir şeyde kimsenin dediğini de kabul etmeyin. Aklınız fikriniz var, aklınızı kullanın. Elinizi kalbinize koyun, kararınızı verin. Hiç kimsenin tavsiye ettiği, önerdiği hiçbir şeyi kabul etmeyin arkadaşlar. Bu bir oyun ve sizi oyuna getirmeye çalışıyorlar. Önümüzdeki haftadan itibaren hiç durmayacak bir şekilde bu Dünya Sağlık Örgütü kepazelerini buradan kovmak için eylemler başlatıyoruz arkadaşlar. Artık somut sonuçlar edinme zamanı. Bu eylemlerimiz sürekli devam edecek. Bu köpekleri buradan kovana kadar Romanya'da şurada burada olduğu gibi bu baskıdan, bu eziyetten kurtulana kadar bu eylemlerimiz devam edecek. Bunun aksini söyleyen olursa, buna karşı çıkan olursa da emin olun sizin iyiliğinizi istemiyor. Safkan, sakın pes etme, diren.